Evet sevgili rakip severler, günün ikinci maçı tamamlandı. Kazanan Emre Nakliyat Kurtkapanı. Aslında sizle maç öncesi konusunda da bir iddia oranı açmıştık. Ee, <laughs> Jetpa Spor'a bir seksen size üç on vermiştik. Sürpriz olarak görmüştük sizi. Bugün kazandınız beş ikilik bir skorla. Sen de yılın değil rakip bu, bu organizasyonun başladığı günden beri e, en büyük fair play'i imza attın. Fair play'in bu sezon adayısın. Bunu zaten Türkiye çapında da e, yer alacağını düşünüyorum Rakipbul bünyesi olarak. Maç kazandınız. Ee, bu maç nezdinde ve sonrasında bir sorum olacak. Emre Nakliyat Kurtkapanı olarak Türkiye Şampiyonası'nda da yer alacaksınız. Hem maç hem orası için genel bir değerlendirme alabilir miyim senden?
Bu sene açılış sezonu itibariyle kadroda revizyona gittik. Ee, geçen sezonun iyilerinden takımıza takviyeler yaptık. Yeni oluşan bir ekip gibiyiz ama omurgayı bozmadık. Ee, günden güne de takım oturmaya başladı. Ee, bu arada maç içindeki hareketle ilgili de pozisyonda e, avantaja bırakınca hakem ben orada Jetpalı kardeşlerimin durduğunu görmedim. Pozisyon sonunda söyleyince de bize de yakışan buydu. Hem işimiz icabı hem de sahada olması gereken futbol adına. Bu arada Emre Nakliyat'ta Emre Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Şampiyonası'nda inşallah bizim yanımızda olacak o da. Ee, Türkiye Şampiyonası'nda hazırlıklarımız devam ediyor. Daha güçlü, daha iyi bir Kurtkapanı ile Emre Nakliyat Kurtkapanı takımıyla inşallah Isparta ilini Antalya'da çok iyi temsil edeceğimizi düşünüyorum. E, organizasyonda emeği geçen, bizlere bunun önünü açan, başta Hasan kardeşim olmak üzere tüm Isparta Rakipbul ailesine ve camiasına çalışanlara teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki maçlarda daha iyi bir Emre Nakliyat Kurtkapanı göreceğiz.
Çok teşekkür ederim güzel bilgileriniz için. Gerçekten bu arada çok güçlü bir sponsorunuz var. Ee, bunun da meyvelerini umarım orada verirsiniz. Ee, o Emre Bey'e de buradan selam söylüyoruz. Spora ve organizasyona verdiği katkılardan dolayı. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.